Selamlar sevgililer, nasılsınız bugün? Ben bomba gibiyim. Ee, öyküye başladım, yeni bir öyküye. Hmm, bir yarışmaya katılacak, bakalım ödül alabilecek miyim? Onunla uğraşıyorum. Bir bilim kurgu öyküsü. Aynı zamanda ev işleri yapıyorum. Çocuğuma bakıyorum, kendime bakıyorum. Mutlu yaşamaya çalışıyorum, çiçeklerimi suluyorum. Ee, bütün hepsini toparlayarak kendimde bir bilgi topu oluşturuyorum. Evet, bir bilgi topu oluşuyor. Bu bilgi topu beni yükseklere sıçratıyor. Onu yükseklere doğru atıyorum, aşağıya indiriyorum ve yazıma kaynak oluyor. Geziyorum, sergileri dolaşıyorum, tiyatroya gidiyorum, sinemaya gidiyorum. Bunların hepsinden bir veri topu oluşturuyorum ve o topu kendi içime atıyorum. Ve benden yeni yazılar zuhur ediyor. Bu çok güzel bir deneyim. Hepinizin yaşamasını isterim. Ne kadar mutlu olursak o kadar iyi olur. Mutlu olmak bazen zor oluyor. Benim de zorlandığım zamanlar oluyor. Mesela böyle yataktan çıkmak istemediğim zamanlar oluyor. Ama yine toparlanıyorum bir şekilde. Bu da geçer yahu diyorum her zamanki gibi. Ne kadar kendimizle uğraşırsak, insanlarla uğraşmak yerine, dış dünyayla uğraşmak yerine kendimizle uğraşırsak o kadar daha iyi olacaktır diye düşünüyorum dostlar. Sizinle güzel bir yol aldık. Videolarıma devam ediyorsunuz, izliyorsunuz, görüyorum. Çok mutlu oluyorum. Ne kadar kendimle hemhal oldursam o kadar kendimi geliştirdiğimi fark ediyorum. Bir de şu teknik konulardan <laughs> anlasam çok iyi olurdu yani. Sizleri seviyorum. Bazen korkularıma sarınıyorum sıkı sıkı. Beni boğuyorlar ama yine de seviyorum onları. Her şeyi seviyorum. Varoluştaki her şeyi. Ne kadar uzakta olsak bazen gerçeklere o kadar çok yakın oluyoruz. Sırtımızı göremiyoruz mesela. Biz kendimize en uzak en uzak yerimiz sırtımız. Onu göremiyor, onu hissedemiyoruz, onu göremiyoruz. Bunun gibi bir şey hayat gerçekten de. Gizemlerle dolu. Kendi yüzümüzü aynı olmadan görememek gibi bir şey. Hepsi birlikte o topu oluşturuyor. Top.